Evet arkadaşlar, bu dersimizde çalışma alanımızın limitlerini tanımlamayı göreceğiz. Çizimlere başlamadan önce mutlaka çalışma alanlarının limitlerimizi belirlememiz gerekiyor ve bunu güncellememiz gerekiyor. Hemen Start Drawing ile şablonumu açtım. Bakın, çalışma alanına girdikten sonra arkadaşlar durum araç çubuğundan gridimi kapattım. Şimdi arkada siyah sonsuz boyutta bir çalışma alanı var arkadaşlar. Bunu istediğimiz gibi ne yapabiliriz? Mouse'un orta tekerleğini küçültüp büyütebiliriz. Fakat <clears throat> şimdi düşünün, sonsuz boyutta bir teknik resim kağıdınız var ve onun üzerine 50 milimetrelik bir çizgi çizerseniz nasıl kalır? Çok küçük kalır veya atıyorum şöyle bir örnek verirsek daha güzel. Örneğin elinizde bir A0 var. Çok büyük bir çizim kağıdı var ve onun üzerine 20 milimetrelik bir çizgi çizerseniz çok küçük kalır. Bu da size orantısı olarak çizmede sıkıntı yaratır. O yüzden dolayı biz çalışma ekranımızın limitlerini güncellememiz gerekiyor. Hemen arkadaşlar klavyeden limits yazdığım zaman <clears throat> bakın Enter'a bastığım zaman diyor ki sol köşe arkadaşlar 0 0 mı olacak? Neresi olacak? Bunu isterseniz bir nokta tıklayarak da belirleyebilirsiniz. Veya koordinat girerek her zaman 0 0 olsun. Enter dedim. Daha sonra bakın sağ üst köşe ne olacak diyor. Şu anda 420 297. Yani çalışma alanım bir A3 boyutlarında olacak. 210'a 297 tanımlayıp A4 boyutlarında da tanımlayabilirim. Enter dediğim zaman arkadaşlar görüldüğü üzere şu anda çalışma ekranım bir A3 boyutlarında. Fakat bakın buraya dikkat edelim. Eğer ki çizgi çizmeye kalkarsak dikkat edin, poların yanında hemen 851 yazıyor. Yani bu şu anda bu çizgi 851 mm. 4, burada baktığımız zaman 420 297 idi. Bu bize şunu gösteriyor. Biz çalışma ekranımızı güncellememişiz. O yüzden limitlerinizi tanımlasanız bile mutlaka ve mutlaka çalışmaya başlamadan önce Z Enter, A Enter derseniz arkadaşlar, tekrar L Enter derseniz tıkladığınız zaman bakın 44. Yani şu anda bu çizginin boyu 44. Demin 850 idi. Yani tanımladığımız çalışma limitlerinin AutoCAD tarafından dikkate alınmasını istiyorsak mutlaka ne yapacakmışız arkadaşlar? Zoom Enter, All Enter.